Tamam.
Onu atmıştık herhalde.
Aynen, onun fotoğrafı da.
Ne olmuş? Zaten o açılış. Merhaba, ee, ismim Duygu Gültekin. Arsuz Halk Eğitim Merkezi e, usta öğreticilerinden e, biriyim. Kendi mahalle sergimi açtım. Gözcüler Mahallesi'nde ilk ve e, tek kursum şu anda. Kendi mahalle sergimi açtım. Mahalle sergimde e, taş baskı, hotfix taş baskı kursu veriyorum. E, yirmi kayıtlı, on yedi gelen öğrencim var. E, yaptığımız ürünler e, yurt dışına pazarladığımız için bizim için çok büyük önem arz ediyor bu kurs. Ee, öğrencilerim daha çok geri dönüşüm e, projesi adı altında. Yani elimizdeki mesela masa örtülerinin birçoğu en az on beş yirmi yıllık masa örtüler. Fakat biz bunları geri dönüşüme e, tabi olarak taşlandırıyoruz ve yurt dışına pazarlayıp satıyoruz. Birçok öğrencim bununla geçiniyor. Ee, bunun gururunu, haklı gururunu yaşıyorum. Ee, sağ olsun öğrencilerimin, kendimiz mesela çizimini yapıyoruz, tasarımını yapıyoruz, taşlıyoruz. Ee, ve yurt dışına en son bir tablomuz mesela Kıbrıs'a gitti. Ondan önce Dubai'ye yine masa örtüleri, havlular, e, şöyle hediyelik havlular, taş havlular mesela. Bunları gönderiyoruz. Ee, dekoratif ahşaplar, dekoratif ev aksesuarları adı altında epoksi, yüz kat vernik, ham ahşaba e, dekoratif ev aksesuarları, dekoratif ahşap boyama kursları da yine aynı kursumuzda yine bunlar da var. Ama bizim önceliğimiz taş baskı, takı tasarım da var, kıyafet üretimi de yapıyoruz. Ee, bizim önceliğimiz dediğim gibi bayanların kendini istihdam etmesi. Kendilerinin üretim, özellikle geri dönüşüm. Çünkü ben e, sıfır ürün istemiyorum. Sandıklarında, çeyizlerinde eski, en az yirmi yıllık örtüler olması benim için önemli. Ne kadar eski olursa geri dönüşümü o kadar güzel oluyor. Mümkün mertebe az maliyetle güzel fiyatlara e, satma amacı.